Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size burçların zararlı özelliklerinden bahsedeceğim. Terazi burcunun zararlı özellikleri. Kalbini korumak için insanları siler. Heyecanı aşkla karıştırır. Çok çabuk planları iptal eder. Kendini iyi hissedene kadar kimseyle konuşmaz. Akrep burcu zararlı özellikleri. Haber vermeden insanları hayatından çıkarır. Beklentiye girip hayal kırıklığına uğrar. Sevgili seçimi konusunda çok kötüdür. Siniri sıfırdan yüze bir anda çıkabilir. Yay burcunun zararlı özellikleri. Yalnız kalmaktan nefret eder. Yanlışlıkla insanları şakalarıyla ağlatır. Patavatsızlık yüzünden başı belaya girer. Hiç kimseye güvenmez. Oğlak burcu zararlı özellikleri. Duygularından uzaklaşmak için kendini işe verir. Herkesten şüphelenir. Kendini korumak için karşındakine soğuk davranır. Yardım istemekten hoşlanmaz. Kova burcu zararlı özellikleri. Durduk yere insanlarla iletişimi keser. Ya böyle olacak ya böyle olacak düşüncesi vardır. Duygularını içine atar. İçine kapanıktır. Sonra da kimse beni anlamıyor diye düşünür. Balık burcu zararlı özellikleri. Üzgün olmaktan zevk duyar. Harika tavsiye verir, kendi uygulamaz. Çok çabuk modu değişir. Hem egoisttir hem kendinden nefret eder.